Avuçtuk biz göklere sığmayan, bir avuçtuk biz cennete susayan, bir avuçtuk biz göklere sığmayan, bir avuçtuk biz cennete susayan, cennete susayan.
Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Yar olup gönlüme sevgi ektim içime, tevhid binasında gönlüm gönlüm üstüne. Yar olup gönlüme sevgi ektim içime, tevhid binasında gönlüm gönlüm üstüne, gönlüm gönlüm üstüne.
Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Alnımızın aklı kafire kabus olur. Mazlumun canı yansa ahı bize dokunur. Mazlumun canı yansa ahı bize dokunur. Mazlumun canı yansa ahı bize dokunur.
Ahı bize dokunur. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Avuçtuk biz göklere sığmayan, bir avuçtuk biz cennete susayan, bir avuçtuk biz göklere sığmayan, bir avuçtuk biz cennete susayan, cennete susayan.
Düşmez dilimizden, dökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Yar olup gönlüme sevgi ektim içime, tevhid binasında gönlüm gönlüm üstüne. Yar olup gönlüme sevgi ektim içime, tevhid binasında gönlüm gönlüm üstüne, gönlüm gönlüm üstüne.
Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Alnımızın aklı kafire kabus olur. Mazlumun canı yansa ahı bize dokunur. Mazlumun canı yansa ahı bize dokunur. Mazlumun canı yansa.